I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.
<laughs> Şşş. Tamam, tamam.
Onu besledin.
Aa, üzgünüm. Ben sadece...
Hayır, bu güzel. Sadece birkaç gündür burada ve yanına kimsenin yaklaşmasına izin vermiyordu. Sırrın ne?
<laughs> Belki de benim karakterimden hoşlanmıştır, ne dersin?
Gerçekten çok iyi.
Muhteşem.
Bu çocuklar tam bir moron. Onun her lafına koşturuyorlar.
Bir de böyle denemeyelim.
Yine de keşke biri bana böyle ilgi gösterseydi. Moron ya da değil.
Endişelenme Cleo. Bir gün biri seni çekici bulacak ve bu hiç beklemediğin bir anda olacak. Tıpkı sivilce gibi.
Ya da koltuk altındaki ter lekesi gibi.
Cleo, konuşabilir miyiz?
Tabii Cleo seninle konuşarak nefesini harcarsa.
Her gün seninle harcıyor ya.
Tamam Zeyn, konuşabiliriz.
Buğday çimi suyu ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
İşler nasıl?
Beni korkutmaya başlıyorsun Zeyn. Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Marine Park Kütüphanesi'nde her deniz canlısı ile ilgili araştırma vardır, değil mi?
Sanırım.
Peki beni içeri sokabilir misin?
Muhtemelen. Ama bunu neden yapmamı istiyorsun?
Keşfedilmeden önce nesli tükenen deniz yaratıklarını gerçekten çok merak ediyorum. Onları kurtarabilmek için yapılan araştırmalarla ilgileniyorum.
Vay canına. Çok şaşırdım Zeyn. Neler yapabileceğime bakarım.
Merhaba, günün nasıl geçti?
Korkunç. Sürpriz bir matematik testi olduk. Ben bakarım. Alo? Aa, merhaba. Beni aramanı beklemiyordum. Hayır. Bu çok hoş bir sürpriz.
Bunu uğraşmaya değer buldun mu?
Evet. Evet, çok hoşuma gitti.
Bak, hala kendisini beslememize izin vermiyor. Yarın gelip bize tekrar yardımcı olur musun?
Elbette. Seve seve. Bu bir randevu.
Cleo'nun bir erkek arkadaşı var.
Ama o çok çirkin.
Neden yemek yemiyor ya da uyumuyor?
Bilmiyorum. Galiba depresyonda.
Bana pek depresyondaymış gibi görünmedi.
Sen burada olduğuna göre onu benim için beslemeyi dener misin?
Suya alerjim vardı. İşte bu kadar. Problem çözüldü.
Anlamıyorum. Ne yaparsan yap işe yarıyor.
Bu bana ekstra vardiya yazacağınız anlamına mı geliyor?
Cleo nerede?
Burada değil. Muhtemelen erkek arkadaşıyla birliktedir.
Cleo'nun erkek arkadaşı yok ki Bücür.
Sen öyle san.
Kim? Yerini bilmiyorsan sorun değil ama akıllı kızlar hikayeler uydurmaz.
Dün onunla telefonda konuşuyordu.
Merhaba, üstümü değiştireyim.
Neredeydin?
İşte.
Okuldan önce mi?
Akıllı kızlar asla hikaye uydurmaz.
B artı mı? Buna inanabiliyor musun?
Bu inanılmaz.
B artı. Bu Emma'dan bile iyi. Yani neredeyse.
Hı hı. Tebrik ederim Cleo.
Teşekkür ederim Louis.
Onları çekerken beni görmedi bile.
Neye bakıyorsunuz?
Cleo'nun erkek arkadaşına. Artık resmi bir şey.
Oh, ne tatlı bir şey değil mi?
Hayır değil.
Cleo. Beni kütüphaneye soktuğun için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Henüz bir canlı kurtarabildin mi?
Ne? Aa, evet, çalışıyorum. Gitmeliyim.
Hı hı.
Görüşürüz.
Zane'le konuştuktan sonra kendini dezenfekte etmen gerekecek sanırım.
O kadar da kötü değil.
Bir bisküvi daha Louis.
Sanırım Louis yeteri kadar yedi.
Tamam. Cengiz Han hakkında neler biliyorsun?
Bir tür yeni heavy metal grubu falan gibi mi?
Hayır.
Tamam. Tarih hiç bana göre değil. Sakıncası yoksa dil ödevimizi çalışalım mı?
Olur, tamam.
Ben notlarımı getireyim.
Erkek türleri yırtıcı yaratıklardır Louis.
Eğer bisküvi istiyorsanız alabilirsiniz.
Ne düşündüğünü biliyorum. Ama yapma.
Sorun değil, ben bakarım. Alo?
Cleo'nun bir erkek arkadaşı olmasını kabullenebilirim ama gelecekte, uzak bir gelecekte.
<laughs>
Erkek arkadaş mı?
Hayır değil. Hayır, onu sevdiğimi biliyorsun. <laughs> Evet. Elbette. Aa, elimden geldiğince çabuk orada olurum. Hoşça kal. Alois, çok üzgünüm ama sakıncası yoksa bunu başka bir zaman yapabilir miyiz? Başka bir yere gitmeliyim, görüşürüz.
Sanırım bunu konuşmamız gerek Cleo.
Aa, katılıyorum. Sence bu iyi bir fikir mi? Biraz bisküvi alsana.
Son telefon faturası bu mu?
Evet.
Harika. Cleo'nun cep telefon faturası var mı acaba?
Bu onunki. Gözetlemenin de bir sınırı vardır Louis.
Buna tamamen saygı duyuyorum.
Merhaba.
Merhaba kızlar.
Ne yapıyorsunuz?
Ben de Cleo'nun gizemli erkek arkadaşını öğrenmek için Sertori'lerin telefon faturasını inceliyordum.
Demek bir erkek arkadaşı var.
Oh, evet.
Louis, insanların telefon faturalarını inceleyemezsin. Mahremiyet denen bir şey var.
Beni onlar cesaretlendirdi. Ayrıca bu onların telefonu. Buldum. Bu numara, bu numara. Bu numara birçok defa aranmış. Arayıp bu çocuk kimmiş öğrenelim bakalım.
Merhaba, ben Zane. Alo. Alo, kimsiniz? Alo.
Sence Ronnie de böyle numaralar yapabilecek mi?
Şüpheliyim. Hala yeterince beslenmiyor. Giderek zayıflıyor ve çok ilgisiz. Bu şekilde ona hiçbir şey yaptıramam.
Ben daha sık gelip onu besleyebilirim.
Bu işe yarar. Yunusların çoğu Ronnie gibi vahşi doğadan alındıktan sonra elle beslenmeyi çok çabuk öğrenir. Ama Ronnie öyle değil. Bir türlü adapte olamıyor.
Zavallı Ronnie.
Evet, bu bir sorun. Hı? Bu inanılmaz. Daha önce hiç eğitilmemişti.
<laughs> Onun nesi var hiç bilemiyorum.
Bu çok ilginç. Onun üzerinde tuhaf bir etkin var. O sanki sana tutulmuş gibi.
Senin ödevin yok mu?
Var.
Kuralları biliyorsun. Ödev varsa televizyon yok.
Cleo'nun da ödevleri var. Dışarıda erkek arkadaşıyla dolaşmak yerine ödevini yapıyor olması gerekmez miydi?
Ev ödevini yap. Harrison, ben Bev. Cleo'nun annesi. Önemli bir şey için arıyorum. Farkında mısın bilmiyorum ama Cleo ve Zane son zamanlarda biraz fazla vakit geçiriyorlar. Evet.
Öyle. Aslında biraz endişeliyim ben.
Daha çok araştırma mı?
Evet, harika. Deniz yaratıklarının zekasını tamamen hafife almışım.
Evet öyle. Bana sorarsan bazı deniz memelileri gerçekten çok zeki olabiliyor.
Neyse. Beni kurtaran şey de çok zeki olmalı.
Ne? Yoksa yine mi şu aptal deniz canavarı hikayesi Zeyn?
Bu aptalca değil.
Seni o kütüphaneye sokmamın tek sebebi keşfedilmemiş ve nesli tükenmekte olan canlıları kurtarmak istediğini düşünmemdi. Hepsi bu kadar.
Bu şey de keşfedilmemiş. Baksana, anlamıyor musun?
Çok sinsi birisin Zeyn.
Olumsuz bir şeymiş gibi söyleme.
Peki. Yeni edindiğin balık bilgine göre yunuslarla ilgili neler biliyorsun merak ediyorum.
Balık olmadıklarını biliyorum mesela. Onlar memeli.
Evet. Peki yunuslar aşık olabiliyor mu? Ne dersin?
Aşık mı?
Hı hı.
Pek sayılmaz. Onlar içgüdüsel koruyuculardır.
Yani?
Burada yazana göre onların karmaşık sosyal ağları ve hiyerarşileri var. Temelde onlar için önemli olanlar aileleri ve birbirlerine yiyecek bulmaktır. Bu tarz bir şeyleri var mı bilmiyorum. Al kendin oku, ben canımı sıkamam.
Hey şuna bak. Marine Park geçen gün hamile bir yunusu kurtarmış. Ne güzel değil mi?
Bir hayat edin Cleo.
Deniz canavarı avlayan ben değilim.
Sanırım bu doğru.
Bu doğru olamaz. Hayal aleminde olmalı ya da hasta, çok hasta olması lazım.
Hadi ama bizi görmeden önce buradan gidelim. Bizimle Mako adasında buluşmasını söyle.
Nerelerdeydin?
Ne zamandan beri umurumda?
Her zaman önemsiyorum. Geleceğini biriyle kaçarak çöpe atmana izin vermeyeceğim.
Kimle? Sen ne diyorsun? Araştırma yapıyorum.
Bugünlerde böyle mi diyorsunuz? Sana söylüyorum Zeyn. Kızlara az, okuluna fazla odaklan. Anlaşıldı mı?
Cleo, sen ve Zeyn'i biliyoruz.
Beni mi izliyordunuz?
Hayır. Evet. Ama mecbur kaldık. Bizden böyle büyük bir sırrı nasıl saklayabildin?
Bu bir sır değildi ki. Neden sır olsun?
O zaman neden bize söylemedin?
Bunda ne var ki? O deniz canavarları ile ilgili bir şey bulacak tarzda biri değil.
Ne?
İnanın bana, hayatını kurtardığını düşündüğü o yaratığın izini hala sürdüğünün farkında değildim. Aksi takdirde zaten orada araştırma yapmasına izin
Ne?
Ne?
vermezdim.
Tamam Cleo. Sana karşı sabırlı oldum. Ama buraya kadar. Zane Bennett'la olanları biliyorum.
Sen de mi?
Ve bu saate kadar neredeydin söyle.
Dışarıda ve...
Artık sırlarından bıktım Cleo. Bana tam olarak nerede olduğunu, tam olarak ne yaptığını ve ne kadar uzağa gittiğini söylemedikçe cezalısın.
Bu aptalca. Çok saçma davranıyorsun.
Yeter! Cezalısın.
Alo? Aa, merhaba. Evet, bak, orada olmamı istediğini biliyorum. Ben de orada olmak istiyorum ama...
Ronnie'nin ateşi yükseldi. Enfeksiyon olabilir. Bununla savaşabilecek kadar güçlü olduğundan emin değilim.
Tamam. Bu çok önemli. Olabildiğince çabuk geliyorum.
Sen cezalı değil misin?
Sen de zaman kaybı değil misin?
Baba, Cleo dışarı çıkıyor.
Neler oluyor?
Benim Marine Park'a gidip hasta bir Yunus'u beslemem gerekiyor baba. Çok önemli.
Sen kör olduğumu mu sanıyorsun?
Ne?
Lütfen Cleo, yapma. Yalan söylemek bir şeyler saklamaktan da kötüdür. Bu evden dışarı çıkman yasak.
Merhaba. Cleo içeride mi?
Zane meselesi bitene kadar kimseyle görüşmüyor.
Bu iyi bir fikir. Gidip gözümü ondan ayırmayayım o zaman.
Buna sen de dahilsin canım.
Neden sadece Zane'le görüşmüyor?
<laughs> Zane ona yaklaşamaz zaten.
Bu zengin çocuklarının sorununu biliyorum. Her istediklerini yapabileceklerini sanıyorlar. Bu konuyu sakın takmayın efendim. Çünkü ben buna son vereceğim. Zane Bennett'ın işi bitti.
Geciktiğim için üzgünüm. En kısa sürede orada olacağım. Hayır, hayır. Hiçbir şey beni engelleyemez. Kesinlikle. Kesinlikle orada olacağım.
Baba! Benim hatam değildi.
Ne?
Ne?
O kaçtı. Cleo kaçtı.
Ne?
Ne?
Telefonda hiçbir şeyin onu durdurmayacağını söyledi. Sevgilisiyle kaçtı. Cleo evlenmek için evden kaçtı.
Zeyn'i evde tutamadım. Buna inanamıyorum. Sence polisi aramalı mıyız acaba?
Hayır, hayır, buna gerek olduğunu sanmıyorum ama düşünce tarzını sevdim. Hadi Kim, hadi gidelim hadi.
Cleo Zane'le beraber kaçtı. Beraber kaçtılar.
Bunun araştırma olduğunu söylemişti.
Bana da onun için deli olduğunu söyledi.
Neden bize yalan söyledi?
Sakin olun. Bu sorunu çözmeliyiz kızlar. Nereye gitmiş olabilirler?
Belki Marine Park'ta olabilir.
İlk orayı deneyeceğiz.
İşte. İşte orada.
Takım elbisesi çantanın içinde olmalı.
Onu besliyorum ama hala kilo kaybediyor. Bu hiç mantıklı değil.
Zane, Yunusların beslenmesiyle ilgili bir şey okudun mu acaba?
Ne? 40 saat açlığı gibi mi? Evet.
Diğer tarafta kim var ve orada ne yapıyor öyle? O geçen gün kurtardıkları hamile Yunus mu acaba?
Evet, bu Cemana.
Bir dakika. Geçen gün bana Yunusların içgüdüsel yaratıklar olduklarını söylemiştin. İşte burada. Gebelik sırasında deniz memelilerinde kümülatif duyusal farkındalık ve ilgi beklentisi en üst seviyededir. Öyle yazıyor.
Peki bu bitmek bilmez şeyi anlayan var mı?
O makaleyi ben yazdım.
İşte orada.
Şuna bir bakın.
Ronnie!
Hadi oradan. Sizi çılgın şeyler.
Bütün yapmak istediği buydu. Yemeğini Cemena'ya veriyordu. Bütün istediği tek bir kız arkadaştı.
Birlikte ne harikalar değil mi? Bu kadar hanım evladı olma. Bu harika. Kabul et.
Biliyordum. Evliliği durdurun.
Ne?
Siz daha çocuksunuz.
Bu inanılmaz. Benden birinin bu kadar saçma davrandığına inanamıyorum.
Onları nasıl evlendirirsin? Reşit olmadıkları çok açık.
Siz de kimsiniz?
Onların ailesiyiz.
Ben de Yunus eğitmeniyim.
Affedersiniz ama burada neler oluyor?
Hasta bir Yunus'a yardım ediyorduk. Söylediğim gibi. Neden? Siz ne olduğunu sanıyordunuz ki?
Cleo ve beni düşünebildiğine inanamıyorum. Cleo ve ben.
Seni yeniden görmek güzeldi Don.
Aynı şekilde.
Ama bir dakika, ya Zane'in evine yapılan onca arama?
O bendim.
Ne?
Doktor Bennett'la burun ameliyatı hakkında konuşuyordum. Burnumdaki şu yumru için.
Burnunda yumru falan yok. Burnunu olduğu gibi seviyorum.
Ben de öyle. Ameliyat falan yok.
Sonunda karşıma çıktın.
Louis?
Hayır Cleo, hayır. Bu şey onur ve doğrulukla ilgili. Sen ve ben Zane. Dışarıya hemen şimdi. Hemen. Ne?
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. All I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it Depends on whether you wanna leave the land of Oz behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, the land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.